Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Merve'yle Bir Hafta serisiyle karşınızdayım. Bu seriyi çok özlediğinizi biliyorum. Ben de çok fazla artık arayı açmadan size güzel bir Merve'yle Bir Hafta deneyimi yaşatmak istedim. Peki bu bir haftada neler yapacağım? Bu bir hafta boyunca tamamıyla bütün hayvansal gıdaları hayatımdan çıkartarak vegan şekilde besleneceğim. Aslında daha önce de denediğim ama tam anlamıyla yerine getiremediğim bir beslenme şekliydi vegan. Ne yapıyordum örnek veriyorum daha önce? Eti hayatımdan çıkartıp yumurta yemeye ya da yoğurt yemeye devam ediyordum. Ama ona rağmen o bir haftadaki değişimleri bedenimde, olumlu değişimleri bedenimde tamamıyla gözlemliyordum ve bu bir haftaya başlamadan önce de o dönemlerdeki tecrübelerimden ve yola çıkarak biraz motive ettim kendimi. Bakalım bu bir haftada neler yaşamışım, hep birlikte izleyelim. Bir işe başlamadan önce her ne olursa olsun öncelikle o konuyla alakalı bir araştırma yapmaktan yanayım. Örneğin bir vegan sabah, öğle ve akşam yemeklerine ne yiyebilir? Dışarıda olduğumdaki opsiyonlarım neler? Hangi besinlerden gerekli proteinleri alabilirim? Ve en önemlisi vegan ürünlere yaşadığım şehirde nasıl ulaşabilirim ve nasıl satın alabilirim gibi birçok soru işareti vardı kafamda ve hemen araştırmaya başladım. İnternet ve YouTube zaten sonsuz bir kaynak. Hepimiz artık vegan beslenmenin az çok ne olduğunu biliyoruz ama bir şeye başlamadan önce en derinine inerek anlamaya çalışmayı daha çok seviyorum. E, hali hazırdaki beslenme düzenime de uygun bir tarif bulmam gerekiyordu. O yüzden öncelikle veganlığın derinine inip daha sonra da beslenme düzenime uygun tarifler bulmak için vegan tarifler araştırdım. Vegan beslenme düzeninde taze meyve ve sebzelerin yeri çok büyük. Ben de bugün manava taptazecik meyveler ve sebzeler almaya geldim. Aklımda yapılacak harika vegan tarifler var. Hepsini alıp bir an evvel eve gidip hemen yapmak istiyorum. Dışarıda gezerken hem biraz üşüdüm hem de açıkçası enerjimin düştüğünü hissediyorum. Çünkü normal şartlarda güne üç yumurtalı omletle başlıyordum. Vegan beslenme düzenine geçtiğimden beri yumurta da hayatımdan çıkınca haliyle adaptasyon döneminde olduğumu düşünüyorum şu anda. Daha çok işim var, o yüzden enerjimi toparlamam lazım. Biraz bu enerji düşüklüğümü toparlamak için şu köşedeki kafeye girip böyle bir taze sıkılmış meyvelerden detoks meyve suyu içmeyi planlıyorum. Büyük ihtimalle o beni toparlayacak. İlk içtiğim anda böyle kendimi şu an çok iyi hissediyorum. İçerisinde avokado, böğürtlen, muz, nane, e, salatalık, ıspanak, dolu dolu bir meyve suyu. Yani bu tek başına bile aslında bir e, öğün gibi diyebilirim.
Günaydın. Veganlık güzel gidiyor. Önce bir not olarak belirteyim. Ama bugün canım nedense böyle klasik hani domatesli, işte salatalıklı kahvaltı etmek istemedi. Normal hayatımda da ben zaten bunu yapıyorum. Böyle haftada bir ya da iki gün birazcık daha böyle taze ve hafif şeyler yemek istediğim zaman kendime böyle çok güzel bir meyve salatası yapıyorum. Hem taze meyveler hem de kuru meyveleri bir arada bulunduran, kuru yemişleri de aynı zamanda. Yani normal hayatımda da çok sevdiğim için vegan kahvaltıma da her şeyle uymuş olacak. Şimdi çok güzel bir meyve salatası yapacağım kendime. Bugün sabaha öyle başlayacağım. Meyve salatanızın üzerine daha önce hiç tahin koymayı denediniz mi bilmiyorum ama eğer denemediyseniz mutlaka tavsiye ederim. Veganların da aynı zamanda tüketebildiği bir şey tahin. Hem de bolca, çok yararlı. Tabii ki çok aşırıya kaçmamak lazım. Sonuçta yağ olduğu için. Ben böyle günde iki çay kaşığı kadar meyve salatama tahin koyuyorum ve gerçekten lezzetini inanılmaz bir boyuta taşıyor. Şu an mükemmel bir kahvaltı her şeyiyle, lezzetiyle, görüntüsüyle ve doyuruculuğuyla, her şeyle mükemmel bir vegan kahvaltısı oldu. Maydanozla dereotumu mücverime ekliyorum. Daha önceki bütün mücverlerim haliyle hep yumurtalı oluyordu ama bugün artık vegan mücveri yaptığımız için tabii ki yumurtası olacak. Ama onun yerine chia tohumu kullanacağız. O yumurtanın jel kıvamını chia verecek. Bakın verecek mi? En riskli bölüme geldik. Yumurta yerine işte chia kullanacağız demiştim hatırlarsanız. Yani olacak mı gerçekten, yoksa güzelim mücverimi mahvedecek mi? Bu sebeple veganlığı bırakacak mıyım eğer olmazsa hiç bilmiyorum ama umarım mücverimi mahvetmez. Döktüm. Karıştırıyorum şimdi, hadi bakalım. Şimdi artık bu güzel mücverimi borcama koyup fırına atacağım. Sonucu çok merak ediyorum. Çok açım, lütfen güzel olsun.
Lezzetini çok beğendim. Gerçekten beklentimin çok üzerinde oldu. Kahvaltımı sabah evde yaptım. Bugün öğlen ofiste geçireceğim için ve yanıma yiyecek bir şeyler getirip burada hazırlayamadığım için bir vegan restorandan kendime e, çok değişik bir yemek söyledim. İsmi Vegoreç. Yani bizim bildiğimiz normalde birçoğumuzun, başta benim olmak üzere çok sevdiğim kokoreçin e, vegan hali. İçerisinde mantar, bezelye proteini ve e, çok lezzetli sebzeler var. Çok merak ediyorum, çok acıktım. Hemen denemek istiyorum ben de tadını. Bakalım nasılmış. Gayet güzel. Yani ben şu an bunu soğuk yiyorum. Isıtmış olsaydım ve ekmeğin içine koymuş olsaydım büyük ihtimalle ekmek arası kokoreç gibi hiç anlayabileceğiniz şekilde değil. İnanılmaz lezzetli. Canım gerçekten çok tatlı istedi. Ee, dün akşam <laughs> aslında akşam yemeğini yedikten sonra böyle hafif bir şekerim düştü gibi oldu. Ee, dolaba çok fazla saldırmak istemedim çünkü hani e, haliyle evde hazır böyle bir vegan beslenme düzenine uygun tatlı yoktu. E, biliyorsunuz normalde bütün tatlıların içinde, çoğu tatlının içerisinde süt ve tereyağı e, ve benzeri hayvansal gıdalar olduğu için de haliyle benim kendime özel bir vegan tatlısı yapmam gerekiyordu. Akşam araştırdım, sabah malzemeleri aldım ve e, bugün çok tatlı bir tarif buldum. Avokadolu, kakaolu, hatta çiğ kakao kullanacağım bunun için. Avokado, çiğ kakao ve muzlu çok güzel bir pratik beş dakikada yapılabilecek puding yapacağım. E, bence tadı çok güzel olacak. Şimdiden çok heyecanlıyım. Bir haftalık vegan serüvenimin sonuna geldik. Ee, şimdi sizi çok da fazla böyle sıkmadan bu bir haftanın sonundaki e, izlenimlerimi ve deneyimlerimden biraz bahsetmek istiyorum. Öncelikle vegan beslenmek için gerçekten evde bu tarifleri yapmak adına biraz vakit ayırmanız gerekiyor. Çünkü artık biliyorsunuz normal bir diyet yaparken bile biraz hem ruhumuza hem bedenimize hem gözümüze hitap etsin istiyoruz. Normal domatesi, salatalığı kesip yemek yerine birazcık daha farklı tarifler yapıp o motivasyonumuzu e, sürekli tutmak istiyoruz. Veganlıkta da bu aynı şekilde oluyor. Haliyle de bu tarifli, bu tarifleri biraz böyle enteresan tarifleri evde uygulamanız gerekiyor. Bir de tabii yumurta kullanımında da ve diğer hayvansal gıdaları kullanım konusunda da özgür olmadığınız için alternatif bulmanız gerekiyor. Beni en çok zorlayan kısımlardan bir tanesi bu oldu. Bununla birlikte bir vegan hani dışarıda bir restoranda kendine yemek bulamaz mı? Tabii ki bulabilir. Normal bir salata da yediğinizde vegan bir şey yemiş olursunuz ama yine böyle enteresan tarifler istiyorsanız bunları yapan yerler çok az olduğu gibi aynı zamanda da fiyatları son derece yüksek ve porsiyonları çok ufak.
O da beni zorlayan bir kısım oldu ayrıca. Bunun dışında ben zaten şu anki halihazırdaki beslenme düzenimde e, sütü, peyniri ve yoğurdu zaten tüketmiyordum ama yumurta ve et tüketiyordum. Yumurta tüketmemek bu bir hafta boyunca beni çok etkiledi. Çünkü yumurta benim ana besin kaynaklarımdan bir tanesiydi. Peki bundan sonra vegan beslenir misin Merve diye sorarsanız açıkçası ben zaten daha önce de hep söylediğim gibi sütü, peyniri ve yoğurdu çok önce hayatımdan çıkarttığım için onun zaten olumlu etkilerini görmüştüm. Bu bir haftada da eti de hayatımdan çıkarttığımdaki o vücudumdaki sakinleşmeyi de gözlemlediğim için aslında hayvansal gıdaları bedeninizden uzaklaştırmanın olumlu yönlerini kesinlikle ve kesinlikle cildimde, enerjimde, ruhumda, ener- her şeyde gördüğümü söyleyebilirim. Benim gibi e, intoleransı olan insanlar için sağlıksız ama normal sağlıklı bir birey için, bakliyat yiyebilen, tahıl yiyebilen bir birey için bence veganlık hiç de o kadar gördüğünüz kadar ya da okuduğumuz gibi zor değil. Gayet hani her şeyi yiyebildiğiniz için nohut, mercimek ya da diğer bütün aklınıza gelebilen karbonhidrat kaynaklarını alabildiğiniz için çok daha fazla alternatifiniz oluyor ve kesinlikle zor olduğunu düşünmüyorum.